Günaydınlar. Pencereyi de açtık. O da havalansın. Biz yatakları toparlayana kadar. Hava bugün bayağı bir soğuk görünüyor. Bayağı bir soğuk. Hadi ben odayı toparlayayım. Sonradan görüşürüz. Minikler kahvaltı yapıyor. Tabii en küçüğü kirletiyor. Kendime de bir kahve yaptım böyle. Onlar kahvaltı yapana kadar ben biraz mutfağı toparlayıp geleceğim.
O bebişi.
Evet, mavisi bebişin, sarısı senin.
O bebişi.
Evet, o da bebişin. Aferin sana.
O benim var. O bebişi var. Tamam.
Aferin size. Temizlikte son dokunuş. Minik, ne yapıyorsun minik? Şimdi minik uyuyacak. Burası da tamam. Miniğin uyku saati, minik uyuyacak. Ama o oyuncaklarla oynamayı tercih ediyor. Ben miniği yatırdım. Şimdi sizle beraber Erzurum kadayıf dolması yapacağız. Ben cevizlerimi kıracağım. İçine hazırlayacağım. Şerbetimi ocağa aldım. Kaynadıktan sonra 15 dakika boyunca ocakta kalacak. 15 dakika dolduktan sonra alacağım. Çünkü koyu bir kıvam elde etmemiz lazım. Akışkan bir kıvam değil, koyu bir kıvam olacak. Şöyle bu bardakla 2 bardak şeker, 2,5 bardak su ekledim üzerine. Kaynamaya bıraktım. Ben iç harcını hazırlayacağım. Kadayıfımı hazırlayacağım. Sonra sizle görüşürüz. Şerbetimin içine azıcık limon attım. Şerbetim kaynıyor. Bir 5 dakikası kaldı. Cevizlerimi hazırladım. Kadayıfımın havasını iyice aldım. Şöyle içine cevizi doldurup saracağız. Şu an telefonla elimde çektiğim için sarış şeklini gösteremeyeceğim. Şu an çünkü tripod siparişimi verdim Amazon'da. Ocağın ikisi elime ulaşması lazım inşallah. Şimdi ben bunları sarmaya başlayacağım. Ne çok sıkacağım ne çok da gevşek bırakacağım. Eğer sıkarsam içi hamur kalır, fazla sıkmayacağım. Sardıktan sonra tekrar görüşürüz. 4 adet yumurta sarısı var. Yumurtanın içine bulayıp sonradan kızgın yağın içine atacağız. Niye yumurtanın beyazı yok derseniz yumurtanın beyazı çıtır olmasını engelliyor. O yüzden sadece sarısını kullanıyorum. Şerbetimin kıvamı böyle.
Şimdi nar gibi kızaran kadayıf dolmalarımı soğumuş şerbetimin içine alacağım. 5 dakika bekleteceğim, yeterli olacak. Kıyır kıyır olmuşlar. Boyutları aynı değil. <laughs> Elimden bu kadar geldi. Şerbetin içinde 5 dakika bekleyecekler. Biz diğerlerini kızartalım. Tüm Erzurumlu kardeşlerime selamlar olsun. Şekilleri kimi büyük, kimi küçük. Aynı boyutta değil. Çünkü kadayıflarım taze değildi. Çok sarmasında zorlandım. Yani Erzurumlu kardeşlerimden yorum ve beğeni bekliyorum. Sesini duyuyorsunuzdur umarım. Çıtır çıtır. Bunun sesini duydular mı? Koşuşturuyorlar. Kim geldi Nujin?
Alo.
Gelin baba giyinsin, elini yüzünü yıkasın. Evet, babaları işten gelince böyle babanın arkasından odaya koşuşturuyorlar. Gelin çıkın oradan. Nujin gel, biz masayı kuralım baba giyinene kadar gel. Gel sen anneye yardım et gel hadi. Eşim işten geldi, biz yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra çay faslı. Çay faslında vlogu bitiririm. Orada da tatlımın son dokunuşlarını gösteririm. Sonra vlogumu kapatırım. Yemeğimde pirinç pilavım var, türlüm var, tavuk haşlamam var, tavuk patates haşlamam. Kurban olduğum Rabbime binlerce kez şükürler olsun. Bugünümüzü aratmasın, olmayana da nasip etsin. Haydi çay faslında görüşürüz. Biz yemeğimizi yedik. Bulaşıklarımı yıkadım. Mutfağımı toparladım. Bir çay demledim benle eşime. Yanına da Erzurum kadayıf dolma tatlım var. Gördüğünüz gibi harika olmuş. Çok çıtır çıtır. Ama işte tek elle şey yapamıyorum. Sesi geliyordur umarım. Tatlıyı içeri götürdüm ve vlogu kapatmayı unuttuğumu hatırladım. Son bir şey söyleyeyim. Yumurta kokusu asla gelmiyor. Hiç ne kokusu ne tadını hissetmiyorsunuz tatlıda. Bu bir. İkincisi, kısık ateşte kızarttığınızda kadayıf dolmaları içi ve dışı çıtır çıtır oluyor. Hiç hamurumsu kalmıyor. Çok güzel bir tat elde ediyorsunuz. Bugünlük benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Diğer vlog ve videolarda görüşmek umuduyla inşallah, buluşma dileğiyle inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.